bin dokuz yüz otuz beş doğumlu Hilmi Kocaman. bin dokuz yüz elli beş yılında askere gittim. elli beş yılının üçüncü ayında evlendim. sekiz ay durdum, askere gittim. Urfa, Akçakale. Efendime söyleyeyim, orada Vücut boyunda iki sene kaldık. altı ay okuduk okulda. yüz on altı Jandarma Er Okulu vardı Urfa'da. dört yüz elli kişiydik. Bir ora şeye bağlı, Diyarbakır'a bağlı. Alay oradaydı, alay komutanı gelir giderdi. Şu Tombak köyünden de alay komutanı. Basri Öktenel isminde bir alay komutanımız vardı. Gelirdi ki yani er, er gibi böyle tokalaşırdık. Öyle o kadar şey engin adamdı ya. Ne kadar yakışıyordu yani. Altı ay orada okuduk. Altı ay sonra Menderes'le Celal Bayar geldi. Yemin merasimi yapıyor. Silahları şeye koyduk. Şeyin üstüne herkes silahını koyuyor. Silahı buraya koyuyor. Elimizde koyuyor silahların üstüne. Yemin merasimi bu. Yemin et, şu yemin ederim olsun, doğru yapacağıma yemin ederim. Celal Bayar'la e, şeyi orada gördüm, Menderes'i. Ki bin dokuz yüz elli altı yılının dördüncü ayında oraya geldiler. bin dokuz yüz otuz beş doğumlu Hilmi Kocaman seksen sekiz yaşında, doksana girdik. Hani seksen dokuzu bitirdim, doksana girdik. yirmi dört oldu. doksana girdikten sonra efendime söyleyeyim, akıl baştan gidiyor ya. Şimdi eski aklım olmuş olsa neler vardı aklımda.
Biz, biz evlendiğimizde gaz lamba çırası vardı. Çıra. Gazla işkemenin üstüne koyduk, o yanardı. Sonra beş altı sene sonra lamba çıktı. Şu gaz lambası, onu yaktık.
E, böyle şey yoktu, buraya inisin geç çıktı elektrik.
Ekim biçerdik, olağanla biçerdik. Sonra tırpan çıktı. Zorlu tırpan biçerdim ki. Günde üç dönüm böyle savururdum. Gençliğimde tırpan biçtim zorla.
Bağ depti.
Bağ deptim.
Çift sürdü, başka bir şey yok.
Çift süre. Hiç gençliğimde bu reçberlik işte bağ depmek, çift sürmek, bilmem şu bu bu. Reçberlik, ekmek, dikmek.
Başka bir şey.
Gençliğim bu.
Yapıyı yaptırdık. Bir kuruş paramız yok. Abisi İstanbul'a gitti. Mektup yazdı, elli kuruşa mı yirmi beş kuruşa mı atılıyordu İstanbul'a mektup o zaman. Para yok. Ne edecek kız, ne yapacak dedi. Ne bileyim yok ki. Gideyim dedim, bir amcası vardı Nazım mi dedik. Ona diyeyim de dedi, o dedi mektup alsın da bozdurayım da vereyim amca diyeyim dedi. Halbuki de para yok. Bozduracak değil, yok ki. Götürmüş oraya rahmetliye vermiş, rahmetlik oldu. Tamam tamam getir ben atarım demiş. Ya yirmi beş kuruş muydu o zaman, elli kuruş muydu İstanbul mektubu? Kurbanım öyle. Öyle günümüz geçti. Gece kaynatma kaynatırdın. Işık yoktu karanlıkta. Böyle akşamlar kaynadı, sabaha kaynadın, kaynar. Ne bileyim, geç, çok gençliğimiz öyle çileli geçti. Çileli geçti.
Şimdi sefa sürüyor yarım. Yani şimdiki kadınlar ne bileyim ben sefa demektir ya. Eskiden ne zahmetler çekerlerdi. Karanlıkta git efendime söyleyeyim. Karanlıkta getir. Lamba yok. Lamba şurada yel eser sönür. Yani çok zorluklar çektik çok. Kanı çekerdim sonra. Bayırdan bir kanı getiriyorduk. Kanı devrildi. Tangul tungul dolu dolu kanı. Şu Bozdağ'dır şu dağ oradan düşten kanı yuvarlandı dolusuyla beraber elli metre gitti. Orada bir sekide eğlendi. Okuzlar ayağa kalktı böyle. Okuzlar orada zelve bağlar kırıldı. Okuzlar orada kaldı. Teker çıktı ki fırlıyor iki kilometre aşağı indi. Tekeri. Gittim tekeri oradan omuzuma aldım. Mazı daha duruyor o teker. Mazısıyla beraber burada. İki konmuya getirdim tekerle mazıyı. Mazı ki böyle meşeden. Nasıl getirdim şimdi? Tek, tekeri kaldıramıyorum ya. Omuzumda iki te, konmuya aldım geldim. Kanıyı taktık. Oradan bir komşu geliyormuş. Mıhın var mı dedik. Var. Çaktım baktım. Birbirine uladık. Orada yarımsını çıkarttık. Omuzumuza kanı şeyi sapın. Kanıya vurduk. Eve getirdik. Harmana geldik. Harmanda efendime söyleyeyim. Yiğitten düzdük müzdük. Tekrar ona gittik. Onu da getirdik. Ne zorluklar çektim ya. Ya böyle ne bileyim ben.
Azenle kalkardık kanı çekmeye de o bozdağı derik. Onun adı Azenle giderdik. Aydınlamayan amca vardı. O güzel bayırdan çıkamıyor hayvanlar. Ne yapsın? Bayır. Yavaş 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 oraya varırdık.
Ben buraya mesela on dört yaşında geldim. Köyden küçüğüydüm. E, babamın kapısında bir iş görmezdim. Buraya geldik. Her şeyin şeren altına sokuldum. Böylece onu getirdik. Ne bileyim diyorum ama çok çileler çektik. Öylece. Saman çekerdi. Çetenle kanı çiğderdi. Getir kabının önüne döker. Çula doldurur sırtımda alır. Dama çıkarır dökerdim. Bir kaldıran da olmazdı. Kaynam olsun, şey olsun. Geleyim de bir yardım edeyim, yazık demezler. Yalnız kendi başıma. Diyemem ben çok çile çektim. Bunun kapısına geldim. on sekiz sene kaynamın gözleri görmedi. on sekiz sene baktım. Bir buçuk sene de yatalak yaptı. Yattı. Gene baktım. Ondan sonra vefat etti. İnci inci mesela kayna sağlam kaynanaya bakmıyorlar.
seksen yılında vefat etti.
He.
seksen ikide abim öldü. İstanbul'dan getirdik ölüsünü. seksen ikide öldü. Ya vay neler çektik ya.
Çok çok çile diyor ama anlatsam bitmez çok da unutuyorum yani.
Aklıma gelmiyor ben. Aklıma gelse yani akıl gitmiş yani. Ne kadar olsa seksen sekiz doksan yaşında.
Evvel böyle bol ekmek de yoğurduk. Ekmek ne neredeydi? Bazlama çörek nerede yiyor? Yok ederdik, kayardık. Onu işte kaynananın goğun olursa kapıyı açık kurdu, var alır yedik. Goğun olmaz da bıcık bizimle dövüştü mü kapıyı kilitlerdi, ekmek de vermez. Az yirmi dört saat aç kaldığım gün oluyor, yirmi dört saat. Korkumdan buna da demezdim. Varı da anasının dövüşür de evin üstüne hırıltı olur diye. Acım demezdim hiç. O kadar, o kadar çileler çektim. O kadar günlerim geçti. Gece babamın evinde varlıklıydım. Çile çekmedim. Hayat yaşadım da buraya gelişim burada çok çile çektim. on dört yaşında geldim. Bundan Kani'ye giderik, Anavut derik. E mesela kaldıramam, görmedim ki. Çok alsam gücüm yetmiyor. Az alsam dökülüyor ağzından kayıyor. Bu Anavut alır bir bana bir sallar. Eğer kafama aynı ağdırmasam boynumu düşürür. Öyle de zalimliydi yani, o da anlatayım da.
Vay be.
Ya.
Şimdiki gelinler olacak ki çekecek. <laughs> Eskiden
Ha. Şey, alırdım kafama ağdırırdım. Anavut şey demiyor. Dedi rahmetli bir gün Ozan Şükrü derik. Ben anavut veriyorum. Bu bana gene anavut bir salladı. Kafama ağdırdım de geldi rahmetli adam görmüş. Ayağımda yanlı ya frez. Yürüyorum. Frezler kakılıyor, kanıyor böyle buralarımdan. Kan akıyor ayaklarımda. Ayakkabı yok.
Ondan sonra geldi dedi ki ben dedi anamızı vereyim de dedi. Siz gidin dedi. Tabi oradan bu aşağıdan yukarı koya gidecek de gelecek. Adam orada ben sığırı senin için bekleteceğim dedi. Senin için hadi git de gel dedi rahmetli adam. Oğlu sığır yer, sığır orada bekletmiş. Biz gelene orada o anavudumda da bir yığın kaldıydı. Yığındırık evvel höbe. Yığın kaydı onu da verdi. Ona dedi ki sen şey yaptı kızdı. Niye dedi öyle yapıyorsun? Adamın gücü yetiyor mu dedi. Kaldırabiliyor mu bağlım dedi. Ayıp değil mi? Niye onu yapıyorum ona o zulümü dedi. Adım Şerife Kocaman. Koyum Bektaş Tomarzı'ya bağlı. kırk iki doğumluyum. İsmail kızı Şerif.
Sevlas.
Babam Şerif İsmail Erdoğan. Ha, annem desen Seyfinaz Erdoğan. Kardeşlerim vardı, dört tanesi vefat etti. Bacılarım vardı, beş bacıydı. Dördü de vefat etti. Bir ben, bir kardeşim kaldı. O da bir bacı, bir kardeş kaldı. O birleri dokuz kardeş idik. Onlar vefat etti. Kimse kalmadı. İkimiz kaldık. O bir kardeşim de Almanya'da, küçük kardeşim. Yani bir ben varım. Nasıl geçiyor da bilmiyorum. Yokluk var bir de. Eve serecek bir el kadara pırtın yok. Yatacak yatağın yok. E kaynı bunlar fakirdi öyle. Geldiğinde bir zengin varlıklı bir şey değildi. Bir de görüş usulü görüşme de yoktu. Ha filan oğlu iyi mi? Verek mi verek? Ana baba ne derse oraya veriyorlar. Ne ben bunu gördüm ne de bu beni gördü. Öylece evlendik. Hiç hayatta buraya gelince ne ben bunun yüzünü gördüm, o da benim yüzümü gördü. Öyleydi. Üzülüyorum, üzüldüm. Her zaman üzüldüm. Mesela altmış yedi sene oldu ben evleneli. altmış yedi sene oldu. Halen de üzülüyorum da. Niye üzülüyorum? on dört yaşındasın, bilmediğin koy. Hısımın yok, akraben yok. E seni tutuyor elinin yabanına veriyorlar. Şurada bir varı da koltuğuna sokulacak kimsen yok. Aç kalıyorsun, susuz kalıyorsun. Hiç kimseye diyemiyorsun korkundan. Ev çıkar da laf olur. Filanın kendine lafını kapıya çıkartmış derler. Laf olmasın diye hiç kimseye sırrını diyemiyorsun, derdini diyemiyorsun. Çünkü anan bacın yok, kimsen yok. Bir, bir de bir sene olmasın gezmeye gitmek yok babanın köyüne. Bir sene dolacak da on iki ay da ondan sonra babanın evine gezmeye gideceğim. Bu biter mi? Telefon yok. Eve ikinci gibi araba yoktu, kurban oldu. E böylece günün geçti. E, rahmetlik annem hasta. E buradan gidiyor. Develi'ye vardık. Develi'den öte yana Üstünlü'ye bindik. Üstünlü'den öte yana araba yok. Görümcemin oğlu yanımda. E annem vefat etti mi etmedi mi? Etti mi etmedi mi?
Girdim orada beş altı gün durdum. Ben geldikten geri annem vefat etmiş. Ben dedim bir de annem vefat epey oldu. O da rahmetli git kızım dedi, evde korkayından var dedi. Herifim var git hadi dedi rahmetli, git dedi. Öleceğini bilsem gelir miydim? Ben geldim iki gün sonra ölmüş. Hiç haberim olmadı. Ona dedim ki gece üğremde gördüm. Hilmi dedim ne diyorsun dedi. Ben dedim abam, abam öldü mü ne oldu dedim. Yani aba derlerdi. Ne biliyorsun dedi. Ne bilmesi ne dedim. Düğüncü geldi dedim. Düğüncünün bir veli dedim. Babam yılan kapısının önünde kaldı. Bir veli mezara gitti dedim. Düğüncü ikiye bölündü dedim. Bir de babam yılan bahçesinin dibine kazan kuruldu dedim. Yüreğimde dedim öldü babam dedim. Dediğim gibi diyor vefat etmiş. Pazar ertesi gün saat sekizde. Yüreğimde gece gördüm. İki ay sonra duydum annemin öldüğünü. Gelen yok, inci gibi araba yok, araç yok. Kardeşim geldi, küçük kardeşim. Kardeşim abam nasıl diyorum, iyi oldu bacım iyi diyor. İyi diyor, vallahi yalan söyleme diyorum. Vallahi iyi oldu diyor. Meğer öyle iki ay olmuş. Sonradan öğrendim. O günler, o günler çok acılı geçti. Babam öldü, gene ölüsünü de görmedim. O da öyle gitti. Babam da da aynı böyle. Gene yattım gece. Azı dişimi çektiler biliyor musun? Azı dişini çekersen kendine çıkar derler. Gene buna dedim ki Hilmi dedim ne diyorsun? Benim işte azı dişimi çektiler dedim. Bir ölen oldu ne orada azı dişini çekersen kendi tabinden ölen olur. Derler dedim. Öldü mü ne etti dedi. Meğer babam vefat etmiş. Ben dedim Develi'ye gideceğim de bir soracağım dedim. Develi'ye gittim. Develi'de de ablam var. Vardım onu da şeye geldi dedim ki yengesi geldi. Ablamı gördünüz mü dedim. O da sünnet dedi. He gördüm dedi. Hayvanı çekmiş de dedi. Babam ölmüş ona gidiyorum dedi diyor. Bak. Onu da orada duydum.
Babanın öldüğünü duydum.
Babam ölmüş de oraya gidiyorum dedi dedi. Bacını gördüm de dedi. Bacımın kaynının karısı. O günler hep acılı geçiyor.
Üsül de vardı.
Hep acılı. Unutmuyorsun da, unutmuyorsun da ama unutuyor. Evet, altmış, altmış yedi sene geldi geçti ama deldi de geçti.
Ne kadar
Taş olmadan bir yarım asırı devirdik. Yarım asır. Zorluklarla yarı karnın aç, yarı karnın tok. Mesela bir anan yok, bacın yok, illerin köyünde kimsen yok, garipsin. Garip, gariplik hiçbir şeye bazen.
Evet.
Evet. Evet. Ana, anan da gidiyor, baban da gidiyor.
Kızlar.
Ölüm acısı da zor oluyor ama Cenab-ı Allah bir sabır veriyor.
Kardeşim öldü, acıdım. Babam öldü, dağdan getirdiler ölüsünü. Babam kaynatma kaynatırık evvel. Buranın kaynatması kaynadı, orayı da mahsile bırakırdık. Bir ay sonra keserdik oranın dağın üzümünü. Oraya beklemeye gitti oraya. Tabağı ölmüş, adam bağda ölmüş. Oradan bir tanesi mallar giriyor, çağırıyor. Mehmet emmi, Mehmet emmi. Hiç ses yok. Kopup geliyor yukarıdan Nuri. Efendime söyleyeyim. Adam bakmış orada ölmüş. Ateş yakmış şöyle. Toplamış odunu bir araya. Odunun bu oraya buraya yatmış. Oraya ölmüş. Ben de bağ diktik şu Kuyuncak derik mezarlığın üstünde. Oraya geldim biliyor musun? Yolda bir şey geldi Bekir Hoca. Dedi baban hasta mıydı dedi biliyor musun? Ama dedi, yok dedim. Aklıma düştü. Bu öldü. Hemen eve geldim. Baktım eve millet birikmiş. Yürü bağa dediler. Koştum dağın tepesinde merdivana koymuşlar ölüsünü getiriyorlar. Kendimi kayadan aşağı attım dedim. Ulan öldüm. Hemen biri koltuğuma girdi aşağı atan. Hemen tuttu beni oradan hadi atmadık.
Dokuz sene askere gitmiş kayınbaba.
Askere gitti. Dokuz sene.
Dokuz sene o şeyde Yunan Harbi'nde dokuz sene gitmiş.
Harbe.
Kaynam derdi. Mala bakardım, sığırımız var, davar var, davara bakardım. Bir de halı dokurdum daha. Kaynama bakardım. Onlara da hamış halı dokurdum. Pancar ektik, pancara giderdim. Sabahleyin avradı neyse altın üstünü peklerdim, karnını doyurur. Öğleneçe giderdim, öğlenden gelir davarı sardım, gene avrada bakardım. Ondan sonra gene işe giderdim. on sekiz sene baktım. on sekiz sene gözleri görmedi. Daha bir buçuk senede yatalak oldu. Gene baktım. İnci gibi eldiven yoktu. Bir hazır bez yoktu. Diyorum ben incikilere bakıyorum da sağlam kaynanaya bakmıyorlar. Ben diyorum bu kadar mı sabırlıymışsın diyorum. Aklım vermedi diyorum. Vicdanım mı kuvvetliydi, imanım mı kuvvetliydi diyorum. Hiç kendi kendime düşündüm mü? Daha bir de bunun zulümü vardı. Bu da daha zulüm etmedi, bir de daha zulüm eder.
İşte şu kanıya gidin gücün yetmiyor. Şunu çık mesela naval ekerdik, salatalık, domates, öteberi ekerdik, şu sofrayı yiyor. E çocuk mesela okula giderdi, şeydi, büyüdü. E sütünü mecbur kaldıracaksın, kaldırmadan gidilir mi? Onu kapı kapıya çak, hadi. Hadi gelsene. Söyleme sahibi gavur oğlu gavur evden çıkmaz ki. Hadi gel. Gel ya çıkmaz da sen çıktın kapının önüne, karnını doyurdun dineliyor. Avradın vazifesi ne? Sofra kalkacak, bulaşık yunacak, peşine düşüp gidecek, ne zamanca? Akşamaca. Akşamına gel yine ahıra gire, inek sağacak. E davarın oluyor göreceğim. Ne bileyim diyor mu? Benim atım Adana'dan su içmez, bizi bir bizi bilen bari hiç gelip geçmez. Adana senden kaçma iş olmaz. Bunlar ağızdan değil. Elbek oğluyum da tükendi sözüm, yedi yıldır yatarım, yanıyor özüm. Yolumu bekliyor güneşli kızı. Adana senden kaçma iş olmaz diyor.
Şimdi evet. Yaş satın alma meselesi şöyle. Biz eskiden kaynatma kaynatırız. Malları çiftten geldim. İki tane şey vardı. Okuz. Oraya koyardım. Akşamleyin geleyim de dedim. Götüreyim okuzları dedim. Akşamleyin geldim. Bir de baktım oraya ağaç alıdırık. Bir adam yatmış böyle depiniyor. Ayakları yatmış. Ulan, ulan bu adam ne dedim? Bir arkadaşım biri geldi baktı. Hop lan Hilmi burada bir adam ölmüş dedi. Ölüyor dedi. Depiniyor böyle. Vardım kolundan tuttum kaldırdım. Ne, ne diyorsun Hacı Baba nere? Ben dedi doksan beş yaşındayım. Beni dedi Mustafa Çavuş'un evine götür dedi. Bizim köylü Emete Çavuş'un. Ben de misafir ol ya dedim. Durdu murdu. Olur dedi. Sen de misafir. Adamı misafir aldım. Eve. Ben dedi yavrum sen bir iyi çocuğa benziyorsun. kırk yaşı satıyorum. yüz liraya vereyim sana. Bir oküze yüz lira o zaman. Okuz, Memiş Ağa Mustafa'dan okuz aldım yüz on liraya. Bunu efendime söyleyeyim dur dedim nasıl satıyorsun? Ya dedi ben yaşımı dedi sana vereceğim. Sen yaşayacaksın dedi. Bizim kabine de yetmiş yaşında yetmiş yaşında var mı? altmış beş, altmış öyle elli dört yaşında öldü abim. yetmiş yaşına varmadan ölürler. Efendime söyleyeyim. Ulan ne yapacak dedim.
Hemen oradan bir Hacı Minem derler. O Kur'an-ı Kerim okuyor. Dedim ki Hacı Minem koptum eve vardım. Sen burada dur da geliyorum dedim adama. Eve gitti, gittim. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yazıyor mu dedim. Yaşlatmak. Aman yürü dedi. Nasıl dedi, ka-, kaç yaş dedi? kırk dedim. yirmisini de bana versin dedi. Sana niye versin yahu dedim. Hep, hep ben alacağım dedim. <laughs> Oradan geldim. Adama yüz lira verdim. Çıkarttım. Bir öküz parası. O kırk yaşı aldı adam. Dedi ki eşyan var mı evde dedi. Var. Beni su yoluna götürdü. İki tane yumurtayı okudu. Beni su yoluna götür dedi. Abdüllah'ın dedik orada göle vardık. Eşya ilettim. Bu da üstünde yumurtanın birini at oraya çiğne dedi. Düşmanı çiğnedin. Birini de suya verdi gitti. İşte düşmanın suya gidiyor. Hiç bundan sonra senin düşmanın çok. Kimse böyle öyle diyemez. Geriye geldik. Oradan adam beni kandırdı diyorlar ya, kanmam.
Yaşıyor bak doksan yaşında değil.
He ya almışsın, satın almışsın.
Ha,
He, camının önünde her gün derler. Sen yaş aldın ya o yaş. Daha yüz on yaşına kadar yaşayacağım dedim.
altmış yedi yaşında Kur'an öğrendim. altı yedi sene gittim kurban oldu. He, halıyı da otuz beş yaşında öğrendim. Yağlı halısını. He, onları da. O zaman dermanım vardı, azim vardı, belleğim diyeyim. Azmettim. Kafamda çalışıyordu. Şimdi bazı derim ki şu yaşım yirmi ya yirmi beş olsun liseyi dışarıdan okurum derim.